Alfa Bilim'den çıkmış Imre Lakatos'un yazdığı Bilimsel Araştırma Programlarının Metodolojisi adlı kitap. Kant'tan bir alıntı var. Bilim tarihi olmaksızın bilim felsefesi boş, bilim felsefesi olmaksızın bilim tarihi kördür. Bilim tarihi ve bilim felsefesi kol kola gidiyor yani. Lakatos bu Popper, Kuhn ve onun devamında gelen önemli bilim felsefecilerinden. Yetmiş dörtte aramızdan ayrılmış Macar bilim ve matematik felsefecisi Duygu Uygun tarafından bu kitap Türkçe'ye çevrilmiş. İlk baskı iki bin on dört. Alfa Bilim. İçindekilere bakarsak bilim ya da sahte bilim. Yani müthiş bir hemen giriş. Bununla ilgili bir video kanalımızda mevcut. Yanlışlama ve bilimsel araştırma programlarının metodolojisi. Bilim, akıl ya da din. Yanlışlamacılığa karşı yanılabilircilik. Şimdi bir doğrulanabilircilik vardı. Yani bilimin doğrulanabilir olması vardı. Sonra bilimin yanlışlanabilir olması vardı. Lakatos da diyor ki yanılabilircilik olmalı. Bilimsel araştırma programlarına ilişkin bir metodoloji. Kuhncu araştırma programına karşı Popper'cı araştırma programı. Popper, yanlışlamacılık ve Duhem-Quine tezi. Mesela ilk bölüm böyle. Biraz sert bir kitap, değil mi? Ee, İkinci bölüm bilim tarihi ve bilim tarihinin rasyonel yeniden inşaları. Üçüncü bölüm Popper'ın sınır koyma ve tüme varım üzerine düşünceleri. Dört. Neden Kopernik'in araştırma programı Ptolemaiosçu programın yerini aldı? Beş. Newton'un bilimsel standartlara etkisi. Ve bitiyor. üç yüz elli sayfa. Sıkı metin.